Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse ve al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Merhaba arkadaşlar, en güzel günler sizlerin olsun diyerekten gelen mesajlar var. Hani diyorum ya, bana ulaşın, Twitter'dan ulaşın, bir yerlerden ulaşın. Ne yapalım adlı sorularınıza elimden gücüm yettiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi ha, e, bakıyoruz, saat şu anda ikiye geliyor, on dörde yani. Bugün cuma, öncelikle hayırlı cumalar olsun diyorum. Yani hafta sonu riski alınır mı, nakitteyim veya biraz satışı yapıp hafta sonu riskini alayım mı gibi sorular geliyor. Onlara kısa bir cevap niteliğinde olacaktır. Kısa ve net, fazla uzatmayacağız. Şimdi dün, bir, dün değil önceki gün bir video çektim. Yani çarşamba günü. Dedim ki katıl üyesi olanlar paranız boşa gitmesin. Bazı arkadaşlar bunu yanlış anladı. Şimdi benim katı, yani YouTube'da katıla tıklayaraktan V I P üyelik veya Gold üyelik olanlar var. İsimlerini gördüm. Asistanım bilgi verdi. Bana ulaşmadılar. V I P ve Gold üyeli üç dört kişi var. Bakın bu kişilere seslendim. Bana ulaşın. Twitter'dan Borsa Kapısı Resul ki sizin paranızı iade edeyim. Veyahut WhatsApp grubuma alayım, yardımcı olayım. Hisselerinize bakayım, analizlerinize bakayım, grafikleri çizelim. Doğru hissede misin, yanlış hissede misin, onların değerlendirmesini yapalım. Demek istediğim buydu. Fakat bazı arkadaşlarımız bunu yanlış anladılar. Benim burada yanlış anlaşılacak bir durumum var mı? Bana katıldan üye olmuşsun, para ödemişsin oraya ama benden hiç faydalanamıyorsun. Faydalanma için bana ulaş ki ben de sana o yatırdığım para boşa gitmesin, karşılığında bir hizmet vereyim. Bu suç oldu. O videomun altına hakaretler yağdırdılar. Bunu da anlamıyorum. Neyse, onlara da saygı duyuyoruz. Yanlış anlamışlar. Gelelim borsaya. Şimdi endeksimizi bir açalım arkadaşlar. Endeksi bir açalım. Bak, endeksimizi açtığımız zaman yani bir yükseliş kanalı içerisinde olduğu ve bir tepki yükselişlerinin geldiği, endeksimizin ben ne aşağı düşeceğim ama yukarıda gitmeyeceğim. Yukarı gitmem için bana bir hikaye lazım. Bir beklenti lazım diyor endeks. Şu anda bunu birebir gözlemliyoruz. Yani diyor ben diyor Yukarı gideceğim ama bana bir hikaye oluştur. Bir beklenti oluştur. Ne yapacağım, ne edeceğim ben de bilmiyorum diyor. Ben bunu anlıyorum. Yani burada on bin beş yüz maviyle göstermiş olduğum kanal on bin beş yüz yirmi altı seviyesi. Benim için burası çok ama çok kritik noktadır. Buraya gelir ve saatlik altında hareket ederse yüzde elli nakite geçerim. Açık ve net konuşuyorum. Çünkü burayın kırılması on bin iki yüz yetmiş dört, bu da yaklaşık endekste şöyle baktığım zaman yüzde iki buçuk, hisselerde beş yapar. Onu özellikle belirteyim. Ama buralarda da tutunmaya çalışıyor. Şimdi saatlik grafiğe baktığımızda da git gel git gel git gel git gel git gel yatay bir hareketin olduğunu izliyoruz. Şimdi hafta sonu, bugün son gün cuma, yarın hafta sonu ve cumartesi pazar. Trump, Amerikan Başkanı Trump Mısır'a gelecek. Yani geleceğim dedi, bilmiyoruz. Yarın başka bir şeydir, ona bilmiyorum. Şu andaki söylemlere göre. Oraya gelecek. Hamas'la İsrailler tekrardan bir şunu yaptım, bunu yaptım, işte şöyle ettim, böyle ettim. Yağacak, gürleyecek. Piyasaları düzelttim, barışı yaptım, Nobel ödülü istiyorum. Şu olacak, bu olacak, artık savaş olmayacak, şunu yapmış, bunu yapmış. Piyasalarda bir rahatlama olacak. Yani ha, yani gerçi İsrail'e güvenmiyoruz. Bu gece gider işte şöyle oldu, böyle taciz ateşi oldu, gittim bombaladım. O ayrı. Dünyada tek güvenilmeyen ülke İsrail. Katliamcı Netanyahu, bunu hepimiz biliyoruz, artık öğrendik. Şu kadar. Yani ilkokula giden çocuğa da sorsan artık herkes biliyor. Dünyada da dışlandılar. Kendi ayağına sıktılar. O ayrı bir olay. Şimdi bundan dolayı hafta sonu riski seansın kapanışına doğru, kapanışına beş dakika kala, on dakika kala bir portföy yapılabilir. Pazartesi günü artı bir iki açtığı zaman kısa vade mesela bir milyonluk aldım, artı üç yaptı otuz bin lira. Allah bereket versin denilebilir. Bu şekilde hareketler yapılabilir. Hafta sonu riskini almak isteyenler. Tam tersi de olabilir. Bunu da asla unutmayın. Ama ben kendi şahsi fikrim olumlu yönde olacağını düşünüyorum. Kademeli sert düşmüş. İşte burada ne olur? Her zaman iletişim, havacılık, holding ve yavaş yavaş da çimento sektörüne girişler yapılabilir. Çimento sektörü, demir çelik sektörü. Yani bu Ereğli ile özellikle burada Kardem'nin bir Avrupa Birliği'yle bir sıkıntısı var. Onlardan biraz daha beklemek lazım. Hemen ona cumburlop dalmak pek doğru olmaz. Pek doğru olmaz. Sepet şeklinde. İşte ala, üç tane çimento mu alacağım? Ha tamam alayım, Ereğli'yi de alayım, koyayım, nalet olsun diye bunu da koyarım. İşte oyak çimento alırım, çimse alırım, bo Boğaziçi beton alırım. Yani afyon çimento. Yani çimento, demir, çelik.
İsimleri önemli değil. Hareket yapabilir. Burada diğer hoşumuza giden hisselerde de sigortacılık sektörü, e, tekstil sektöründe de bir kıpırdama var. Bunu da takip ediyoruz. O yüzden endeksimizde büyük bir siyasi kriz olmaz ise bu strateji yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankamızın da bu ay sonuna doğru bir e, faiz indirimi olacak. Ben pas geçilme ihtimali var ama ben sembolik de olsa yüz baz puan indireceğini düşünüyorum. Onu da özellikle belirteyim. Zaten Trump da bastırıyor F E D'e faiz indir diye. Bunu da belirteyim. Söyleyeceklerim bu kadar, fazla detaya girmiyorum. Hemen bir toparlayayım. Seansın kapanışına doğru eğer ben risk alacağım nakitteyim diyenler için çimento, ulaşım, iletişim holding sektörleri takip edilebilir. Kapanışa beş dakika kala. Ya, pazartesi açılışta artı bir iki üç yapınca Allah bereket versin. bir milyonluk mu aldım? yüzde üç mü yaptı? otuz bin lira. Allah bereket versin. Yolun açık olsun. Bu şekilde bir strateji ilgilenebilir diyerekten kanalımıza abone olursanız, bir de iki satırda yorum yazarsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.